Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece birkaç dakikada kaşlarımızı nasıl kaldırabileceğimizi göstereceğim küçük bir egzersiz yapacağız. Bunun için öncelikle yüzümüzün temiz, yıkanmış ve üzerindeki makyajdan arınmış olması gerekiyor. Tabii ki ellerimizin de yüzümüze süreceğimiz için kesinlikle tertemiz olması gerekiyor. Masajımıza başlamadan önce cildinize iyi gelen bir yağdan sadece birkaç damla elinize damlatabilirsiniz. Elimizi ısıtıyoruz ve masaj uygulayacağımız bölgelere hafif hafif tampon yaparak sürüyoruz. Kaş hattımızı alıyoruz. İşaret parmağımızla minik minik baskılar uygulayarak önce uyarıyoruz. Ardından ellerimizle alnımızı karıştırmadan yukarıya doğru çekiyoruz. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyoruz. Şimdi uyarma işlemini yaptıktan sonra ellerimizi, avuç içlerimizi ısıtıp bu şekilde alnımıza yerleştiriyoruz. Ama alnımızı karıştırmamaya dikkat ediyoruz. Hafifçe yukarıya doğru çekerek başımıza baskı uyguluyoruz. Sonrasında gözlerimizle aşağıya doğru bakarak gözlerimizi kapatmaya çalışıyoruz.
Gördüğünüz gibi sadece birkaç dakikada şu anda bile etkisini görmeye başladık. Kaşlarımız kalktı. Alnımızda tek bir kırışık bile yok. Bunu birkaç defa tekrarlarsanız, hatta gün içerisinde tekrarlarsanız ne kadar iyi sonuç verdiğini göreceksiniz. Tekrar görüşmek üzere.